Aa, neredeler?
Muhtemelen hala uykudalar.
Kızlar dışarı çıkın. Oylama yapacağız.
Onları buraya getir.
3'e kadar sayacağım. Buraya gelmezlerse içeri gireceğim. 1, 2, 3.
Buraya kadar.
Ben Maya, Lady Bunny'nin evinde yaşamayı seviyorum. Evet, ben de takımımızın bir parçası olduğum için mutluyum. Siz sağır mısınız kızlar? Aslında sizi aradık.
Oylama yapıyoruz.
Ve hala aynanın önündesin. Aa, seni duymadık. Ne oylaması? Lady Bunny'nin evinden kim ayrılacak? Lady Bunny'nin evinde kimin yaşayacağı oylanacak.
Basketbol oyuncularının evde kalıp kalmayacağına karar vereceğiz.
Aa, oylama için buradayız.
Oylama için buradayız.
Kızlar dakik olmalısınız.
Dün geceden beri oylama olacağını söylüyoruz. Ve bunun için zamanında burada olmalısınız. Kendimizi kaptırmışız.
Kendimizi kaptırmışız. Şimdi kızlar, bu çantada iki kelime var. Evet ve hayır. Herkes iki tane kağıt çıkaracak. Eğer daha fazla evet kağıdı varsa basketbolcular Lady Bunny'nin evinde yaşayacaklar. Eğer hayır daha fazlaysa
O zaman basketbolcular burada kalamayacaklar.
Pekala kızlar, basketbolcuların kaderini belirleyelim mi? Tamamdır kızlar. Hadi kağıtlarımızı açalım. Bende evet var. Evet.
Evet, evet.
Hayır. Hayır.
Hayır. Evet.
Kızlar, basketbolcular bu sefer çok şanslı. O zaman onlara kafesli pijama alalım ve onları mutlu edelim.
Evet, Lady Bunny'nin evinde yaşayacaklarını bu haberi duyunca çıldıracaklar.
Ama aralarında herhangi bir geğirir ya da nefesini tutarsa birisi buradan giderler. Katılıyorum, belki başka bir binada yaşarlar. Kızlar, bunu düşüneceğiz.
Pekala, okul zamanı. Şimdiden basketbolcuları şaşırtmak istiyorum.
Evet, herkesin onları ne kadar kıskanacağını tahmin edebiliyorum. Kızlar, Lady Bunny'nin evinin kapıları topluluğumuza hep açık. Maya ve Nastya, size bir görev vereceğim. Bu davetiyeleri düzenleyip hepsini tavşanlarımıza dağıtmalısınız. Çünkü Lady Bunny'nin evine ancak davetiyeyle girilebilir.
Şimdiden ne kadar çok partileme ve eğlence olacağını hayal edebiliyorum.
Tatil için sabırsızlanıyorum.
Tatil için sabırsızlanıyorum.
Diana, biz her şeyi hallederiz. Tamam kızlar, acele edin. Makyajlarınızı tamamlayın ve okula yetişin. Şoför bizi almak için burada. Dinle Maya. En çok hangi basketbolcuyu seviyorsun?
Romeo mu Zaket mi?
Bilmiyorum. Galiba Zeket'i daha çok seviyorum. Niyeyse o daha sevimli.
Senin Zaket'i daha çok sevmen iyi bir şey. Çünkü ben Romeo'yu seviyorum.
Kızlar, burada erkeklerden bahsetmiyoruz. Giyinme odasında okul eteğini giyiyor olman gerekirdi. Hadi gidiyoruz. Kızlar duydunuz mu? Hadi giyinin.
Hadi gidelim.
Üzülmeyi bırak. Moralin bozuk olduğunda bu bizi sinirlendiriyor. Umurumda değil.
Hey Blondie, makyajını yapmayacak mısın?
Umurumda değil.
Blondie, bugün kör olup kirpiklerini bile yapıştırmayacak mısın?
Bugün kör olacağım. Bana ne?
Blondie, senin moralin bozuk olunca hoşumuza gitmiyor. Düşük modunla herkesi etkiliyorsun.
O zaman beni neşelendirin. Siz benim arkadaşımsınız. Çılgın bir takımsınız. Hiçbir şey umurunda değilken bunu nasıl yapalım? Okulda bir numara olmak istiyorum. Popüler olmak istiyorum.
O zaman Bunny için tekrar yapalım. Onların Bunny, bizim de kurbağa topluluğumuz var.
Gerçekten mi? Çok zekisin. Ayrıca kim topluluğumuza katılacak? Kimse katılmayacak çünkü herkes zaten Bunny topluluğunda.
Ve biliyor musunuz kızlar? Bu Bunny topluluğu çok utanç verici. Sence de öyle değil mi?
Hayır değil. Çünkü gayet de işliyor. Kızlar hadi Blondie'yi neşelendirelim. Blondie hadi benim evime gidip Zop ve Zeki alalım. Parti yapalım. Parti olmayacak. Doğru düşünmüyorsun. Senin Zop ve Zek solucanların. Sıkıcılar.
Blondie, sen kendini nasıl neşelendireceğini biliyorsun. Senin ekşi suratından bıktım.
Sizin suratlarınız da beni neşelendirmiyor. Blondie, seni neşelendirmek istiyorum.
Hadi bakalım çocuklar.
Teşekkürler Ice.
Erkeklerin kızlara sıcak çikolata ısmarlaması güzel.
Kaybedenler iyileşiyor.
Kızlar bu sizin için.
Teşekkürler. İşte bizim oğlanlar. Mary, bunu gördün mü?
Evet.
Erkekler gerçekten Julie ve Gigi'yi seviyor mu?
Julie ve Gigi ezikler. Bronze ve Thomas da öyle. Onlar birbiri için uygun.
Peki siz bekar kızlar insanların mutluluğunu mu kıskanıyorsunuz? Kızlar kıskanmayın ve bizim yönümüze bakmayın bile. Senin yerinde olsam hiçbir şey demezdim.
Yoksa sizin gençler bize aşık olurlar.
Bizim için zor değil.
Biz sizi sevmiyoruz.
Bunu duydunuz mu? Bronze, neden konuşmuyorsun?
Ne?
Bana onları sevmediğini söyle.
Seni sevmiyorum.
Duydun mu? Erkek arkadaşım seni sevmiyor. Sadece erkek arkadaşlarınız bunu kabul etmiyor.
Blondie, üzülme.
Oturduğun yerden kalk. Kurbağalar geldi. Burası ortak yer.
Ve unicorn'un altındaki her yer tavşanın hakkıdır.
Ve biz tavşan topluluğundayız. Hangi toplulukta olduğunuz umurumda değil. Bu koltuk bizim. Şimdi kalkın. Bunny'e şikayet etmeye gidiyoruz.
Sevgilim. Blondie sen ne alacaksın? Sıcak çikolataya ne dersin? Ya ben kakao ya da latte. Ben bir bunny gözyaşı içeceği alacağım. Ne? Ben bunny gözyaşı alacağım. Öyle bir şey mi var?
Ice pizza bize servis yapın.
Geliyoruz kızlar.
Bekle, pizza.
Ne?
Onlara servisi ben yapacağım. Onlar biraz fazla alıngan da. Kurbağalar ne?
Ice, lütfen bunny gözyaşı içeceği yap.
Ne?
Lütfen.
Bu içecek menüde var mı ki?
Aslında menüde yok.
Bundan böyle var. Ben bir bunny gözyaşı içeceği istiyorum ama hızlı olsun.
Tamamdır, bir şeyler getiriyoruz.
Layla, nasıl gidiyor?
Öğretmen Mike, harika gidiyor. Yakında Alan müdür olacak ve o da benim kadar iyi olacak.
Bu şahane. Alan bak, 2 kat görevin olacak.
Öğretmen Mike, bunu yapabilirim.
Bunu duydunuz mu öğretmen Mike? Bunu yapabilirmiş.
Evet, ayrıca sana aseton alacağım.
Öğretmen Mike, ama ben Alan'ın siyah tırnaklarını seviyorum.
Layla, bir okul yöneticisinin siyah tırnakları olmamalı.
Ne yani, çıkarayım mı?
Hayır Alan, bu senin tercihin. Nasıl istersen öyle yap. Siz çocuklar neden buraya bakıyorsunuz?
<laughs> Yeni müdüre bakıyoruz. Müdürün tırnakları neden boyalı? <laughs> Oo, popüler beyler. Kimi bekliyoruz? Ne haber, yeterince yaptın mı?
Solucanlar topluluğa kabul edilmediniz. Gerçekten istemedik.
Bunny ya da tavşan topluluğu umurumuzda değil. Adları ne ki?
Tavşan topluluğu ya da ne deniyorsa onu duydunuz mu? Yoksa benimle uğraşmak zorunda kalacaksınız.
Biz Bunny topluluğundayız ve hepimiz onlar için varız.
O zaman dilini seç.
Kurbağalar kara kurbağa topluluğu açtıklarında bize ne diyeceksin o zaman?
Hepimiz kara kurbağa topluluğu içinde varız.
<laughs> Komik olma, kimse o topluluğa katılmaz. Neyse, olmayan bir toplulukla ilgili ne denilebilir ki yani?
Olacak,
anlaşıldı.
Bak Alan, koridorda gençler arasında bir tartışma vardı. Okul müdürü olarak git ve bu olayı çöz.
Tamam Layla, halledeceğim.
Bizi kızdırmayın sizi solucanlar.
Tamam çocuklar, bu okulda kavga olmayacak. El sıkışıp yolları ayıracaksınız.
Ne? Ne? Sen ne dedin kırmızı kravat?
Dinleyin, basketbol kavgasına karışmayın. Git Layla'nın masasına otur.
Dostum, Alan neden bir şey söylemiyor? Alan, bir şeyler söyle.
Tamam çocuklar, el sıkışın ve gidin.
Vay be, ne kadar ciddi bir müdürümüz var ya. Hadi gidelim. Siz solucanlarla daha sonra ilgileneceğiz, tamam mı?
Tamam müdür. Niye bu kadar sesli?
Layla, bence %100'den daha fazlasını yaptım.
Tabii ki Alan. %100'den daha fazlası. Çok iyiydin.
Çok iyiydim.
Hayır, bak Alan, rahatlama. Bu sadece başlangıç. Tamam kızlar, makyajlarımızı yaptık. Sonra kafeteryaya gidip sıcak çikolatamızı da aldık. Sonra ev ödevi ve ödevden sonra da pratik.
Umarım Koçabi'nin morali iyidir.
Tabii ki iyi. O bizim tavşan topluluğumuzda.
Merhaba kızlar.
Merhaba Koçebi.
Koçebi, bizi korkuttun.
Bu sanat dersi, biliyoruz.
Ama biz resim çizmede zaten iyiyiz.
Bu yüzden giyinme odasına gitmek istiyoruz. Burnumuzu pudralamak için.
Hoş geldiniz en sevdiğim tavşancıklar.
Teşekkürler Koçebi.
Koçebi, buradan ayrılman ve sonuna kadar beklememen gerek. Bil diye söylüyorum, tüm liseli çocuklar Bunny topluluğumuza katıldı.
Bu bir fantaziydi.
Çok heyecanlıyız.
Tekrar bir numara olduğumuz için çok mutluyuz.
Kızlar, hiçbir şey bilmediğimi mi sanıyorsunuz? Bana her şey söylendi. Senin için mutluyum gerçekten. Koçebi, sana haberlerimiz var ama sıkılmayacağına söz ver.
Büyük ihtimal boşuna gitmeyecek ama söylemeliyiz. Bunu böyle tutamayız.
Sizi azarlamayacağım kızlar ama umarım bu haber beni üzmez. Neyse Koçebi, bugün Lady Bunny'nin evinde bir oylama yaptık.
Ve oyların çoğu evetti.
Kısacası basketbolcular bizim Bunny topluluğumuza katıldılar. Yani onlar bizimle Lady Bunny'nin evinde yaşayacaklar.
Çok üzülmediniz değil mi Koçebi?
Kızlar, bunu sevmedim. Basketbolcular neden sizinle aynı evde yaşıyorlar? Koçebi, endişelenme. Ayrı bir binada yaşayacaklar.
Yarın onlara kafesli pijama almaya çıkacağız.
Bu havalı değil mi Koçebi? Evet kızlar, gayet havalı. Ama eğer basketbolcular sizinle yaşayacaklarsa benim de tanışmam gerekir ki benim gözetimim altında olasınız.
Bu da iyi bir fikir.
O zaman Koçebi, size sizin kendi odanızı vereceğiz.
Partilerimizin önüne geçmediğiniz sürece.
Ve misafirlerimizin. Kızlar, Koçebi yaşlı değil. Parti yapmayı ben de severim. Dersten sonraki pratikte görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Biz de sizi Koçebi.
Kızlar, Koçebi'nin bizimle yaşamasından rahatsız olur musunuz?
Koçebi bizi pek rahatsız edeceğini sanmıyorum.
Evet, hatta bizimle takılabilir. Tamam kızlar, neden buradayız?
Burunlarımızı pudralamak için.
Merhaba Kostya. Ne haber? Geldin, geleceğini biliyordum.
Kız arkadaşım Zalina'nın hatırı için size yemin etmeye hazırım.
Şimdi tanık olacağız bir zombi yemini.
Sessizlik kızlar.
Dima, sonsuza kadar arkadaşın olacağına yemin etmeye hazırım.
Sonsuza dek mi?
Sonsuza dek.
Pekala, şimdi Dima Kostya'nın sırrından vazgeçecek ve ilişkinize müdahale edecek bir arkadaşı olacak.
İlişkimizin önüne geçmeyecek çünkü Kostya'nın da bir ilişkisi var. Kızlar, ben normal olduğumda benimle arkadaş olur musunuz?
O henüz değişmemiş ve kız arkadaşlar edinmeye başlamış.
Bunu düşünürüz.
Kostya, ne yaşanırsa yaşansın hep beraber olacağımıza söz ver ve kimseye ihanet etmeyeceğimize.
Kimseye ihanet etmeyeceğime yemin ediyorum.
Dima, hadi bana sırrını ver. Kostya zaten yemin etti.
Bekle Zarina. Bir şey daha var Kostya. Kızlarımızla aynı gün evlendireceğimize söz ver.
Gerçekten işini biliyorsun ha. Sana söz veriyorum.
İşte sırrını tut ve her şeyi doğru yap. Hatasız, yoksa işe yaramaz.
Doğru yapacağız.
Teşekkürler Dima. Göreceksin, yarın farklı olacağız.
Seni bekliyorum arkadaşım. Şampiyon olalım mı?
Dima, bu mesaj yeter. Yarın onunla konuş.
Yarın konuşacağız.
Gerçek arkadaşlar olduğumuzu söylemiştim sana, gördün mü?
Gerçek arkadaşlar sadece sana gizlilik yemin etti. Neyse kızlar, yarın kendi kara kurbağa krallığımızı açıyoruz. Herkesi davet edip herkese taç veriyoruz.
Ve taçları kendi elimizle yapıyoruz. Hayır, kimse ev yapımı taç vermez.
Alan, koridorda bir gürültü var, git ve çöz. Biraz şeker almayı öneriyorum. İnanın bana herkes tatlılara bayılacak. Tamam o zaman biraz marmelat al. Jöle olanlardan, ekşi olanlardan.
Kurbağalar çok yüksek sesli konuşuyorsunuz.
Merhaba, okul müdürüm. Size yarın ekşi dil şekeri vereceğiz. Topluluğumuza katılacak mısınız?
Ne? Çok gürültülü konuşuyorsunuz. Okul devam ediyor.
Kızlar, şşt. Alan Laya'yla tartışıyor. Donun tavşanlar. Kurbağalar, fikrinizi değiştirdiniz mi? Topluluğumuza katılmaya mı karar verdiniz?
Hayır.
Sadece iltifat etmek istiyorum size. Üste korsaj giymenin modaya uygun yolu bu mu? <laughs> Oo Blondie, çok modernsin. Ama modayla bir problemin var.
Moda trendlerinin zirvesinde kal bence.
Kara kurbağaları topluluğumuza katılmak istiyorlar. Hoş geldiniz.
Katılmazsanız bekar kalacaksınız. <laughs> Ayrıca Diana, kirpiksiz körsün. İhtiyacın varsa bir tane verebilirim. Teşekkürler Blondie ama kirpiksiz iyiyim. Yapıştırıcısı olan var mı? Kirpiklerimi yapıştırmak istiyorum.
Oo, Blondie'nin morali yerine geldi.
Oo, Blondie'nin morali yerine geldi. Gidin tuvalette konuşun kurbağalar. Çok gürültülüsünüz. Sınıfta ders var. Pekala kızlar, tuvalete gidip kirpiklerimi yapıştırmaya ne dersiniz?
Evet.
O kurbağalar çok yetersiz.
Evet Alan, bu okulda onlardan çok var.
Maskot, sen de toplulukta mısın? Tabii ki. Sadece toplulukta değil, aynı zamanda takımdayım da.
Ben de sizinleyim arkadaşlar. Bana tüm sırlarınızı söyleyebilirsiniz. Ne de olsa ben sizin topluluğunuzdanım.
Kızlar işte geliyoruz.
Herkese selam favori tavşancığımız.
Selam.
Dinle, kızlarla kibarca konuşmalısın. Tam bir rengeyi misin yoksa he?
O patlıcandan.
Oo hadi. Seninle konuşacağım ama tavşancık kızların önünde değil.
Pizza, ice, 4 adet sıcak çikolata alabilir miyiz lütfen? Ve tüm tavşancıklarımızın çikolatası var. Bedava. Tamam Bunny.
Vay!
Vay, Ice pizza duydunuz mu? Sıcak çikolata.
Tüm tavşancıklar için ücretsiz.
Duyun, duyun kızlar.
Bunny'deki ruh hali bu. Ice, belki bu topluluğa katılabilirim.
Topluluk çok zaman alır ve yapacak işlerimiz var.
Sen zor birisin Ice. Hiç tavşancık değilsin.
Tavşancık, neredeyse tüm okulu toplulukta olmasına çok sevindim. Birkaçı hariç.
Be!
Yana aslında topluluğumuz sadece tüm okul değil. Ayrıca 11,5 milyon hayran ve seyirciye sahip.
Çok havalıyız. Diana, basketbolcular haberi ne zaman söyleyeceğiz?
Knopa, neden? Burada mı?
Diana, neyi bekliyoruz ki?
Tamam kızlar, basketbolcular, size bir haberimiz var.
11,5 milyon ve ben onlardan biriyim. Benim için ne şans.
Kızlar pratik olacak mı? Maskot. Kızların bize bazı haberleri varmış.
Hepimiz sizi dinliyoruz.
Tavşancıklar.
Oo, bu çok tatlı. Basketbolcular, bugün Lady Bunny'nin evinde bir oylama vardı.
Lady Bunny'nin evinde kim yaşayacak?
Basketbolcular, siz şanslısınız. Bizimle yaşayacaksınız.
Yarın size kafesli pijamalar alacağız.
Oo!
Kızlar,
sizi seviyoruz. Benim de kafesli pijamam olacak mı? Yoksa sizinle yaşamayacak mıyım?
Dev takım elbisenle sana neden ihtiyaç duyalım? Çok yer kaplar.
Bensiz olmaz. Kızlar.
Çok başvuran var. Bu bir lastik ev değil.
Maskot, istiyorsan sen de bizimle yaşayabilirsin. Beyler, tebrikler.
Ve kalanlarınız da gelip bizi ziyaret edebilir.
Size tüm özel davetiyeleri vereceğim.
Ben aslında Bunny topluluğundanım.
Harika, yani biz de.
Romeo.
Ne?
Kiminle çıkacaksın? Nastya mı, Maya mı?
Nastya'yı daha çok seviyorum.
Harika, ben Maya'dan hoşlanıyorum.
Beyler, sakin. Şimdilik sadece arkadaşız. Bilemem, siz arkadaşsınız ama ben Diana ile çıkacağım.
Ne dedin?
Sakin ol, sadece arkadaşız.
Tavşancıklar, Bunny bir antrenman yapacak. Biz gidiyoruz. Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Çok iyiler. Basketbol oyuncuları. Şimdi onlarla antrenmanım var. Kıskanın.
Tamam kızlar, Bunny topluluğunda yönetici olacağım. Herhangi sorununuz olursa bana gelin. Ne demek istiyorsun? Gerçekten kızlar.
Koç Ebe, biz hazırız. Hadi giyinelim ve pratiğe başlayalım.
Ben Lady Bunny'nin evinde kalacağım.
Kızlar, o da orada olacak mı? Evet Koç Ebi, maskot bizimle Lady Bunny'nin evinde yaşayacak.
Koç Ebi, biz iyi anlaşacağız değil mi?
Çok şaşırdım kızlar.
Biz de çok eğlenceli olacak.
Arkadaşlar, bunu beğenmiş olmalısınız. Kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Sonra görüşürüz.
Bye.
Zafer! Zafer!